Diyelim ki Zaha bir sakatlık yaşadı ya da işte ee, performansında bir düşüş oldu. Beklenen etki yapamadıysa hala iyi transfer abi.
Asla hani asla e, yani dediğin gibi ki hiç sanmıyorum ki umarım da sakatlık falan yaşamaz.
İnşallah.
Burada izlemek isterim ama o bir şey oldu.
Evet.
Uyum sağ, uyum sağlayamadı. E, o beklediğimiz performans vermedi. Asla şey demem. Neden yani ihtiyaç yokken Zaha'yı getir Galatasaray demem. Çünkü Zaha Süper Lig'e getirmek başlı başına bir mesele abi.
Premier Lig ikonu getiriyorsun ya.
Başlı başına mesele. Mesela nasıl örnek vereyim? Beşiktaş aslında Guti'den inanılmaz faydalanmadı. Guti ile bir şey başarmadı. Şampiyon olmadı. Bir kupa kazandı kupa pardon. Şampiyon olmadı. Ama Guti'yi getirdin abi. Yani Guti'yi Beşiktaş formasını giydirdin. Uzun paslar attırdın Guti'ye. Yani bu başlı başına yıllarca anlatılacak, aklında kalacak bir detay.
Tabii.
O yüzden Zaha'ya Galatasaray formasını giydirmek, e, İngiltere basınında, işte dünya basınında böyle haberlere düşmek ve şaşırtacak şekilde Galatasaray'a gitti falan da var ya o meşhur haberde. İşte o zaten aynı spiker videoda da var. <laughs> Çok güzel Galatasaray diyor burada.
Galatasaray değil mi?
Galatasaray.
Tamam.
Ee, Galatasaray formasını giyiyorsun abi. Bitti yani. Şu anda zaten işin yüzde seksenlik kısmını yapıyorsun zaten. Bir transfere iyi diyebilmek için bence.
Peki Zaha'yla dört dört iki mi oynarsın? Zaha'yı sol kanatta mı oynatırsın? Icardi'nin yanında mı oynatırsın?
Ee, bu konuda da aslında Wilfried Zaha birçok şeyi kolaylaştırıyor. Şimdi buradan aslında topyekün bir Galatasaray'ın ideal hücum üçlüsüne bakalım. İşte Zaha var, Zaniolo var, Icardi var. Bununla ilgili paylaşım yaptım sosyal medyada. Biraz dayak da yedim. Hani abartıyorsun yine diye.
Ne yaptın?
Dedim ki paralel evren, hani aynı oyuncu grubu var dünya futbolunda ama farklı yerlerde mesela. İşte atıyor Haaland Real Madrid almış. Ee, o yüzden Kane City'de. Hani paralel bir evren var. Tottenham ya da hadi Chelsea diyeyim. Chelsea daha kafa karıştırmaz.
Evet. Tottenham deyince sıkıntı bir tek. Bir tek Tottenham değil.
Evet, Kane var ya orada.
Son da var sol tarafta da.
Kane... Ama işte yani paralel evren diyorum yani.
Evet.
Sadece takım isimleri.
Tottenham deme, başka takım da.
Chelsea diyorum, Chelsea.
Chelsea'de aynen.
Chelsea Şampiyonlar Ligi hedefi koymuş önüne. Hani bir, bir dördüncü olsak ne güzel olur bu sezon. Ee, ve yeniliyorlardı takımı. Hücum üçlüsü de şöyle kalmış. Zaha almış Crystal Palace'tan. Zaten hani büyük takımlar daha yakın zamanda ilgileniliyordu. Santrafor yok zaten piyasada. Icardi'yi biz alalım demişler. Zaniolo'yu da vermişler otuz beş milyonu koymuşlar sağ öne. İlk dört yarışı için zayıf kalmış bir üçlü demezsin. Zayıf, belki iyi demezsin, çok iyi oldu demezsin ama zayıf kalmış demezsin. Zaten Serie A'yı söylemiyorum bile. Yani Serie A'da mesela Milan şampiyon olmak için böyle bir üçlü kurdu. İyi olmuş dersin. Yani Milan'a hakikaten iyi üçlü yapmış dersin. Yani Zaha, Icardi, Zaniolo bayağı para harcamışlar ve iyi üçlü kurmuşlar dersin.
Dersin. Evet.
Bence Premier Lig ilk dördüne yani yarışmak için e, giren bir takıma da zayıf olmuş demezsin. Yani bu Premier Lig deyince akılda fazla abartılıyor ama daha iki sezon önce Fornals, Lingard, e, Bowen'la giriyordu yani West Ham United bu arada Şampiyonlar Ligi potasına. O inanılmaz bir şey değil yani. Zayıf kalmış demezsin. Yani burada şeyin altını çizmeye çalışıyorum. Profil olarak çok enteresan bir kaliteye geldi Galatasaray'ın üçlü hücum hattı. Ama bence daha da önemli olan ve daha da kritik olan şey Birbirinin de doğru tamamlaması.
Tottenham'dan tepki yemişsin sen ya, belli oldu.
Tottenham'da ya Kane var, Son var.
Tottenham'dan yemişsin abi.
Kane var, Son var.
<laughs>
Tamam anladık, biliyoruz var. Paralel evrende. Paralel diyorum.
Bari ben de dört dakika geçti kardeşim.
<laughs> Aynen evet.
<laughs>
Bu arada Kane'in soru şey, Tottenham'ın sorunu da Kane son değildi zaten yani.
He.
O balta orta sahaları stoper attı, beşli savunma attı vesaire.
Tabii.
Kaleye gidemiyorsun.
bin altı yüz tane orta saha denediler ya.
Bu, bu arada Harry Kane son dönemde altı numara bile oynuyordu neredeyse. Hani <laughs> en, uzun bir zaman on numara oynamak zorunda kalıyordu. Hani kimse topu getirmiyor. Hem ben gol atayım hem de o işi de yapayım. Son dönemde orta sahada derininden de oyun kurmak zorunda kalıyordu. Neyse şimdi şeye çevirmeyelim. <laughs> Ee, <laughs> yani çok önemli bir üçlü ama en önemlisi bence çok da uyumlu olması.
Aynen.
Yani biri başka telden, öbürü başka telden, dokuz numara ayrı telden oynuyor ama profile bakılınca iyi takım denilen şeyleri de yakalamıştık biz. Mesela işte aklıma şu örnek geliyordu benim bunu söyleyince. Beşiktaş'ı hatırlar mısın? Quaresma Guti'yi aldığı sezondan sonra bir de devre arasında Simao Sabrosa Almeida'yı almıştı. O zaman da işte uzay takımı vesaire e, isime bakılınca öyle.
Öyleydi ama ya. Tabii.
Ama sahadaki yansımaya bakılınca Quaresma var, Simao alıyorsun. İkisi de çizgiye basan klasik kanat oyuncusu yani. Yani skorer kenar forvet değil ikisi de. Skoru şutla yapıyorlar. Hani Simao da şutla yapardı, Quaresma da. İkisi de aslında ceza sahasına koşu atan adam değil. E, Almeida tek başına dokuzda hiçbir zaman verim vermemiş bir oyuncu. E, Portekiz'de yanına Cristiano Ronaldo girdiği zaman sol forvetten o Almeida işte duvar pası falan yapıyordu. O zaman etkili oluyordu. Tek başına hiçbir çözüm üretemeyen bir dokuz numara. E, Guti desen on numaralık kalmamış. Artık artı numara olmuştu Beşiktaş döneminde. Hani orta sahanın derininde oynuyordu neredeyse. Ve bakılınca komple bir şey çıkmıyordu aslında. Hiç çıkmadı da. Ama şu anki üçlü Galatasaray'da öyle değil. Yani Zaniolo tam istediği gibi dokuz numaraya sahip. Tam istediği gibi bir Zaha hani kenar forvete sahip. Çünkü Zaniolo daha çok topsuz koşusu, e, skorerliği, for, forvet yapısı, topları gidiyor da.
Topla da gidiyor abi. Abi Zaniolo topla gidiyor. Kerem topla gidiyor. Zaha topla gidiyor.
Evet.
Yani Galatasaray'ın o üçlüsü şey böyle Yeniçeri Ocağı gibi bir takım oldu abi. Allah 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 rakibe gelmeyin falan diyecek savunma.
<laughs> Aynen. Ama mesela Zaniolo'nun e, bu ekstra özelliği. Hani o fiziğine rağmen topları ince hareketler yapabilmesi ekstra özelliği ama oyunun o, oraya yığılmaması lazım bence.
Tabii.
Yani Zaniolo'yu e, Robben gibi kullanmaması lazım Galatasaray'ın ideal senaryoda.
Evet.
Ba- o işleri, delicilik işlerini farklı bir kenar oyuncusu yap- yapıyorsa işte Zaha gibi, e, Zaniolo tamamlayıcı bir kenar forvet olursa ve gerektiği zaman o çalım hareketlerini yapmak durumunda kalırsa daha etkili kullanırsın.
Fenerbahçe maçında iyiydi. Doğru. E işte Fenerbahçe, son Fenerbahçe maçında kullanımı tam dediğin gibi oldu ve şov yaptı yani.
Evet. Aynen. Icardi de çok ideal iki tane kenar forvet buluyor mesela.
Uf.
Hani ona rahatlıkla top getirecek. Zaha zaten öyle, Zaniolo da öyle. Hani Icardi'den seken topu tamamlayacak bir kenar forvetler de var. İkisi de Zaha da arka direğe gider, Zaniolo da arka direğe gider. Yani denge ve uyum olarak da çok ideal. Sadece mesela artık arkasını Toparlama konusunda Galatasaray'da.
Savunma yapmaz. Onu söyleyelim değil mi? Zaha umursamaz abi onu.
Yani onu başka türlü çözeceksin.
O tamam benden bitti. Bak, bak.
<laughs>
<laughs>
Başka türlü olacak arka taraf artık.
Başka türlü. <laughs> Zaha savunma yapmaz arkadaşlar. Onu söyleyelim yani. Yapması lazım tabii ki. Okan Hoca'nın uğraşacağı kısım orası olacak. Zaha'nın savunmayla pek işi yok. Yani hocam ben hiç yapmadım ki diyecek yani.
Zaniolo da Rashica'yla kıyaslarsan onun da savunması düşük.
Tabii onun da düşük. Yani Galatasaray'ın şimdi o zaman oraya bağlayalım.
Ee, bağlayalım.
Orta saha profiline ne lazım o zaman?
Evet. Şimdi şöyle. E, ideali Torreira'nın yanına yine tempolu, hani dört dört iki oynayacaksanız yine tabii ki tempolu ama biraz oyun kurma becerisinin daha ağır bastığı bir oyuncu gerekiyordu bence. Hani e, oyun kurma becerisi biraz daha ağırlıklı olsun ama temposu da olsun tarzında bir oyuncu gerekiyordu ama ya şimdi böyle bir üçlü hat olunca hani kenar forvetlerde geriye gelmekte biraz problem yaşayan oyuncular olunca bence öncelikli yine tempolu, öncelikli yine tempolu bana geldi yine. Öncelikli yine tempolu, oyun kurması da fena olmayan bir oyuncuya ihtiyacı var.
Çakmaktaş.
O kim ya?
Fred. <laughs>
<laughs> Yani Fred, Fred de hiç ayağından top tutmuyor ya. O tam tempo oyuncusu, tam üçlü orta saha oyuncusu o.
Ha Fred'e okey vermedin.
İkili orta sahada okey vermiyorum.
Oo Paredes.
Paredes daha olur gibi geliyor bana. Hmm. Onun temposu biraz daha düşük Fred'e göre ama daha topu hani e, top çıkarma özelliği daha fazla var. Ama üçlü orta saha için Fred mükemmel olur. O ama o zaman Türk oyuncudan yani Süper Lig'de yanıyorsun.
Ha, şunu. Ha, zaten evet.
Ya anladın mı? Yani Torreira, Sergio, Fred yapınca müthiş.
Şimdi bir Avrupa maçı diye düşünelim.
Tamam.
Ee, Torreira Fred merkez. Sağda Zaniolo, solda Kerem diyeyim. Zaha, Icardi. Onlar oyun içinde değişsinler, sıkıntı yok. Bu dörtlüye ne diyor, beş, altılıya ne diyorsun?
Orta saha ikilisinden de hiç e, baskı yediği zaman topu ayağından alabil...
Bek, beklerinde Angelino ile Sacha Boey ama onlar bekten de kurulum var.
Yani, ikisi de çok tempo kalıyor ya. Yani iki, üçlü orta saha lazım bu takıma. Yani şöyle Kerem'i mecburen alacaksın kenara. Zaha'ya sol forvet yapacaksın. Ekstra bir orta saha koyman lazım o Avrupa'da bence.
Hadi buyur.
Şu anki oyuncu grubu içerisinde Sergio mesela. Torreira, Sergio, Fred.
Kerem'i de kesme ya.
Üç kalabalık orta saha şart.
Kesme be kardeşim ya.
Bak aynı meseleyi var Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ne girdiği zaman da konuşuyorduk. Hatırlarsan. İşte o zaman da işte Teixeira, Teixeira'da kullanalım. Ki var işte Ghezzal'ı da kullanalım.
Aynen herkes var.
Onu da kullanalım. Olmuyor ama işte orada. Merkeze dengeli olman lazım. Ee, yani Fred de topu alayım gideyim oyuncusu ya da önde basayım kazanayım hemen bir ikiye bir yapayım, hücum koşusu yapayım. Torreira topu kazanayım vereyim oyuncusu. Yani birisinin o dengeyi sağlaması lazım merkez orta sahada. İkili oynayacaksan da.
Daha dengeli bir oyuncu lazım yani. Böyle topu bir sakinleştiren, bir topa basan.
Şey yattı tabii o ihtimal de Sabitzer profili.
Sabitzer daha olur mesela. Daha olurdu. Yani Torreira'nın yanına daha olurdu. Hatta e, mesela Manchester United'da Casemiro yokken Fred ve şey kalıyor. Bruno Fernandes, Fred ve Sabitzer'e kalmıştı iş. Bütün işte İngiliz basını e, muhtemelen on birlerde Fred altı numara yazıyordu. Hani savunmadan top çıkartacak, altı numara rolünü Fred oynayacak gibi e, öngörüyorlardı ama maç başlayınca gördük ki Sabitzer'i Ten Hag altı numaraya koymuştu.
Doğru.
Çünkü Sabitzer'in oyun kurma özelliği daha fazla.
Sabitzer Bruno Fernandes'in yokluğunda skorer adam da oldu bu arada.
Onu yapıyordu ama o yüzden zaten hani onu da herhalde yine hücuma yakın kullanılır. Eriksen yerine kullanılır diye düşünüyordu ama tam tersi oldu.
Tabii.
Fred hücuma kırılan sekiz numara oldu. Sabitzer denge katan, oyun kuran bir altı numara ve iyi de oynamıştı bu arada.
Sabitzer mi gerçekten profili? Peki.
Bence Torreira yerine ikili oynayacaksan Sabitzer tipi daha doğru. Hani daha böyle oyunu bilen kısacası bir tip daha doğru olur diye düşünüyorum.
Peki şeylerden e, yerli olarak konuşulan isimlerden bu olur dediğim var mı? Yani işte Kerem Demirbay, ne bileyim Suat Serdar.
Bence Süper Lig için zaten oraya bir tane Türk katman lazım. Ee, hani Zaha, Icardi, Zaniolo, Angelino hepsini sahaya sürmen için zaten bir tane daha Türk oyuncu ihtiyacım var. Kerem Demirbay bence Süper Lig seviyesinde özellikle bu bahsettiğim oyunu oynayabilecek bir oyuncu Torreira'nın yanına. Ve hatta e, Zaha transferinden sonra özellikle biraz kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum Kerem Demirbay. Yani Galatasaray'ın çok istediği söyleniyor. Yani Türk statüsünde oynayacağı için kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum. Özellikle Süper Lig seviyesinde. Yani Torreira'nın yanına yazıyorsunuz Kerem Demirbay'ı. İki tane zaten Türk'üm var. Kerem Aktürkoğlu ve Abdülkerim. Çok de, hani kafa biraz daha rahatlıyor gibi geliyor bana. Ve böyle bir senaryoda bence Kerem'i on numara pozisyonunda görebiliriz. Yani Mertens rolünde Kerem Aktürkoğlu'nu görebiliriz diye düşünüyorum. Hatta bence daha ideal olur. Ee, Zaha'nın evet dokuz numara oynayabiliyor. İkinci forvet oynayabiliyor. Sol kenar oynayabiliyor. Sağ kenarda oynayabiliyor. Hatta maç sayısına bakınca sağ kenar daha fazladır ama o daha ilk dönemlerinde. Son Zaha klasmanında sağ kenara çok yazık olur. Sağ kenarda asla ben düşünmem Zaha'yı.
Kime? Yok canım.
Asla yani.
Tabii.
Klasik kanata dönüşür orada. Ee, en ideal pozisyonu sol kenar. Yani sol forvet rolü. Orada çok rahat ediyor. Ve sadece hücuma değil, orta sahaya da çok güzel desteği oluyor. Yani savunma anlamında söylemiyorum bunu. Oyun kurulumunda Crystal Palace'ı diyoruz ya, yani bir sürü balta var orta sahada. Böyle oraya yaklaşıp baskıyı kıran oyuncusu oluyor Crystal Palace'ı. Bunu Galatasaray'da da yapabilir. Yani o dengeyi katan, topa basan, sakinlik katan bir oyuncu Zaha aynı zamanda. Ee, Kerem Demirbay'ı ikinci orta saha olarak yazınca bence Zaha yine en etkili olduğu yerde sol forvette kullanıp Kerem Aktürkoğlu zaten hatırlarsın geçen sezon Süper Lig'in en fazla kilit pas atan oyuncusu, en fazla sol kenardayken yapıyordu bunu. Ve maç içerisinde zaten onu sürekli merkeze kayarken görüyorduk. Bence direkt Mertens rolünü alabilecek bir oyuncu Süper Lig'de en azından.
Peki bakalım Galatasaray nasıl hamleler yapacak? Kerem Demirbay mı olacak? İşte Icardi zaten e, yolda artık geliyor. Zaha'nın bir ufak sakatlığı varmış bu arada. Bir, bir süre yok. E, onu söyleyelim. E, Galatasaray maçı e, sonrası bu arada voleyde canlı yayın olduğunu da söyleyelim. Tıpkı Fenerbahçe ve Beşiktaş maçlarında olduğu gibi yine başlıyoruz yani.
Başlıyoruz.
E, resmi maç varsa voleyde canlı yayın var.
Hazırsanız başlıyoruz.
Evet değil mi? Şöyle hemen bayrakları sallayalım.
<laughs> Hazırsanız var. Eze- Ezel'in son, sezon sonunda mı, başında mı söylüyordu bu meşhur? Hazırsanız başlıyoruz.
Ee, değil mi?
Ezel'de vardı aynen.
Ee, siz Zaha transferiyle ilgili, Zaha'nın kullanımı ile ilgili nasıl düşünüyorsunuz? Zaha'nın ideal pozisyonu nasıl olmalı? Galatasaray'ın on biri nasıl şekillenmeli? Ee, bunu da bize yazarsanız çok seviniriz. Ee, yorumlarda buluşalım. Tabii ki ee, yine Galatasaray transfer döneminde aktif olmaya devam edecek belli ki. Ee, biz de burada size gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Ee, şimdi biz Gal- yoksa ekleyeceğim başka bir şey.
Bu geçelim.
Galatasaray kısmını noktalıyoruz. Fenerbahçe'ye geçeceğiz şimdi.